Merhabalar.
Yasin bizim kalbimizi kırdı.
Story çekiyorum, farkındasınız. Dün Alperen gelmişti. Video çekemedik. Oldu gerçekten bir arkadaşım aradı işte. Arkadaşım aradı beni. Ya tam Alperen orada bir şeyler yapıyor. Biz video çekiyoruz, tam da arkadaşım arıyor. Onu biliyorsunuzdur. Beni çok seven ve tanıyan Yasin Sefer adı. Onu da takip edin. Onu da takip edin. Arkadaşlar var ya, Alperen ikimizi çok kalbimizi kırdı. Alperen'i var ya hatırlıyor. Videolarda görüyor Alperen'i. Ben, ben bana abone oldu. Bak. Eğer otuz abone gelirse ablamı kışkırtma videosu gelecek. Hadi otuz abonemiz gelsin. Gelsin.